Dostlar, öncelikle herkese selamlar. Dünyadan gelişmeler gelmeye devam ediyor. Karabağ'da Ermenistan'a yardıma gelen İran askerleri etkisiz hale getirildi. Son zamanlarda yeniden sıcak gelişmeler yaşanmaya başlayan Karabağ bölgesinin Ermenistan tarafında hareketlilik saptandı. Azerbaycan'a karşı Ermenistan'a her zaman yardımda bulunacağını söyleyen İran, olayların şiddetlenmesinden sonra harekete geçti. İngiliz ve Fransız basının biraz önce aktardığı bilgilere göre Ermenistan tarafından Azerbaycan sınırına sızma girişiminde bulunan on iki İran askeri etkisiz hale getirildi. yirmi dört saat hem İran hem de Ermenistan sınırında devreye gezen insansız hava araçları gece saat sıfır üç elli sularında Ermenistan sınırında bir hareketlilik saptıyor. Bu hareketlilik Azerbaycan Savunma Bakanlığı'na bildirildikten sonra bakanlıktan vur emri geldi. Son gelen bilgilere göre Azerbaycan sınırına sızmaya çalışan on iki İran askeri daha sınırı tam geçemeden etkisiz hale getirildi. Bu İran gerçekten rahat durmayacağı benziyor. Fakat Azerbaycan Savunma Bakanlığı da İran'a gereken cevabı çok iyi şekilde veriyor. Dağlık Karabağ'da da Ermenistan-Azerbaycan çatışması gerçekleşti. yedi asker öldü. Dağlık Karabağ'da Azerbaycan ve Ermenistan askerleri arasında yaşanan çatışmada yedi asker hayatını kaybetti. En az altı asker de yaralandı. Reuters haber ajansının aktardığına göre Azerbaycan ve Ermenistan Savunma Bakanlıkları karşılıklı ateş açma suçlamalarında bulunurken Azerbaycan Savunma Bakanlığı üç askerin hayatını kaybettiğini, Ermenistan Savunma Bakanlığı da dört askerin yaşamını yitirdiğini, altı askerin ise yaralandığını duyurdu. Erivan yönetimi dün bir açıklama yaparak Ermenistan'ın Syunik ilindeki tek köyüne yakın bir bölgede mühendislik faaliyetleri yürüten Ermenistan askerlerine Azerbaycan tarafından ateş açıldığını iddia etmişti. Açıklamada Ermenistan güçlerinin karşı önlem aldığı belirtilmiş fakat söz konusu önlemlerin ne olduğu ile ilgili detay verilmemişti. Bakü yönetiminden yapılan açıklamada ise Syunik ilindeki konuşlu Ermenistan güçlerinin Azerbaycan güçlerini yoğun ateşe tuttuğu öne sürüldü. Anadolu Ajansı'nın aktardığına göre Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan konuya ilişkin yapılan açıklamada Azerbaycan ordusunun misillemede bulunduğu, Ermenistan ordusunun önemli sayıda kayıp verdiği iddia edildi. Açıklamada bölgede durumun Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğu da ileri sürüldü. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Gelişmeler geldikçe video aktarmaya devam edeceğiz. An be an haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.